Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle İran'a gidiyoruz. Rusya, İran'a Hazar Denizi'nde ve İran karasularında bulunan sekiz gaz kuyusundan doğal gaz çıkartma izni vermiyor. Bu habere bakacağız fakat şunu söyleyelim. İran'ın Kudüs gazetesi Cumhurbaşkanı Erdoğan düşüyor mu? Türk lirasının fahiş düşüşünden Türkiye'nin tüm komşularıyla kavgasına şeklinde başlık servis ediyor. Gören de İran parasının çok değerli olduğunu zannedecek. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın montaj yapılıp atlı fotoğrafının konulduğu ifade edilmiş. Daha önce bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan atla talihsiz bir kaza yaşamıştı. İran medyası akılları sıra buna bir gönderme yapmış. İran'ın Bugün Vatan gazetesi ise manşetten şunu duyuruyor. Türkiye kumarhanesi, Türkiye'de ekonomik göstergeler liranın düşüşü ve ekonomideki krizi gösteriyor cümlesini kullanmışlar. Ekonomide kriz olabilir fakat Türkiye kumarhanesi başlığı dikkat çekici olmuş. İran dediğimiz gibi Türk düşmanlığına devam ediyor. İran'la ilgili deminki haberi aktaralım. Rusya İran'a Hazar'dan gaz çıkarması için izin vermiyor. Resmi açıklama İLNA ekonomi muhabirine yapılan röportajda aktarıldı. İran ile Rusya arasındaki anlaşmaya göre İran'ın gaz dengesinin pozitif olduğu ve üretimin iç tüketimle orantılı olduğu sürece Hazar gaz kaynaklarını çıkarmak olmadığı ifade edilmiş. Bunun gerekçesinin ise şu şekilde yazıldığı ifade ediliyor. Rusya şu anda dünyanın gaz rezervlerinin yüzde on sekiz nokta birine sahip ve bu rakam İran'da yüzde on yedi nokta dokuz. Bu ülkeyle daha önceki anlaşmalara göre Rusya'nın liderliğini sürdürmesi için bunun olmaması gerektiği sonucuna varıyoruz şeklinde tıpkı bir sömürge devleti gibi İran'ın aşağılandığını görmekteyiz. Anlaşmaya göre İran'ın Hazar Denizi'ndeki İran sularında bulunan sekiz büyük gaz kuyusunda çıkarmak yok şeklinde açıkçası benim de ilk kez duyduğum resmi bir açıklamayı okumuş olduk. Diğer haberlerimize bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Pakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'a asker yerleştirme konusundaki girişimleri hakkında Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Bin açıklamalarda bulundu. Bu hamlenin bölgenin istikrarını bozacağını, zaten bu ülkelerin Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olduğunu, dolayısıyla bunun zor olduğunu belirten açıklamalarda bulundu. Ares Tersanesi tarafından yapılan basın duyurusunda tüm testlerimizi başarıyla tamamladık, Mavi Vatan için gururla üretiyoruz şeklinde paylaşılan kısa videoyu görmektesiniz. Ben bu videoyu çektiğim tarihte Afganistan Kabil'de askeri bir hastane yakınında büyük bir patlama olduğu ifade ediliyor. Dediğim gibi bu videoyu çektiğimde herhangi bir ayrıntı servis edilmemiş. Belki de çoktan detaylar belli olmuş olacak siz bu videoyu izlediğinizde.
Bunun dışında Ayn İsa yakınlarında M dört karayolu hattında Ruslar helikopterle tatbikat gerçekleştiriyor. Kısacası ülkemize mesaj vermek için Rusya Ayn İsa'da tatbikat yapıyor. Rus helikopterleri de kurtardığımız, yani Türk Silahlı Kuvvetleri ile Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki El Bab üzerinde alçak uçuş yapıyor. Skandal görüntüleri görmektesiniz. Adamlar kurtardığımız bölgelerde kafalarına göre sanki kendi bölgesiymiş gibi uçuş gerçekleştiriyor. Artık bunun üzerine söyleyecek söz yok. Yine Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros Amerika ile anlaşma imzalandığını duyurdu. A B D ile Yunanistan'ın askeri altyapısının geliştirilmesi için finansman desteği sağlanacak, askeri işbirliği seviyesinin yükseleceği duyuruldu. Zaten artık Yunanistan'ın anlaşma yapmadığı ülke kalmıyor. Geçen günlerde de bilindiği gibi Amerika ile Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'la A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken arasında anlaşma imzalanmıştı. Bugün ise Genelkurmay Başkanları arasında anlaşma imzalanıyor. Diğer haberimiz kardeş ve dost ülke Somali Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı Sayın Muhammed Abdurrezzak ile Büyükelçimiz arasında görüşme gerçekleşti. İkili ilişkilerin görüşüldü ve Türkiye'nin Somali toplumuna çeşitli alanlarda nasıl daha iyi yardım edebileceğinin görüşüldüğüne yönelik Türkiye Cumhuriyeti Somali Büyükelçiliği tarafından bilgilendirme duyurusu yapılıyor. Buğday fiyatları iki bin on ikiden bu yana en yüksek seviyeye geldi. Türkiye bu sene ürettiğinden daha fazla buğdayı ithal edecek. Bunu da not düşelim. Ülkemiz Rusya'dan da buğday ithal edip bunu makarna yaparak bazı ülkelere satıyordu. Benzer şekilde un da yapılıyordu. Dolayısıyla makarna fiyatları zaten günümüzde de oldukça pahalanmış durumda. Daha da pahalanmasını bekliyoruz. Diğer haberimiz Yunan eski istihbaratçı Savvas Kalantadiris yine saçma sapan konuştu. Kendisi şu açıklamalarda bulundu. Yunanistan Prespa Anlaşması'nın tuzağına düştü ifadesini kullanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kedi yavrusu olduğu açıklamasında bulundu. Biden'a kayıtsız şartsız teslim oldu şeklinde eski istihbaratçı Yunan ajanı her zamanki gibi ülkemize yönelik saçma sapan konuştu. Şu şekilde ifadelerde bulunmuş. Türkiye için bir yenilgi olan on büyükelçinin sınır dışı edilmesini iptal edecek hamleden bahsediliyor. Yani kendisi kısacası Türkiye'ye yönelik her türlü olumsuz açıklamayı yapmış. Bu da bizi şaşırtmıyor. Bunun dışındaki haberlerimizde dediğimiz gibi Yunanistan'la A B D arasında anlaşma imzalanmıştı. Yunan medyası da bu anlaşmayı konuşuyor. Kathimerini tarafından, Yunan gazetesi tarafından bu anlaşmanın yazıldığı da belirtilirken Erdoğan Dede Ağaç'a kızdı alt başlığı kullanılmış. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan dün A B D'nin Dede Ağaç'taki varlığından ve Yunanistan'ın Fransız Rafale uçağı tedariğinden rahatsız olduğunu ifade etti. Joe Biden ve Macron'la bir araya geldi. Roma'daki G yirmi zirvesinden dönüşünde gazetecilere konuştuğu da ifade ediliyor. Diğer haberlerimize bakalım. Türkmenistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu yeni binasına taşındı. Yeni binayı görmektesiniz. Anavatan Türkmen Gazetesi tarafından bildiriliyor. Mimar Sinan Mahallesi, Reyhan Caddesi, Eyüp Sultan semtinde oldu ve tekrardan çalışmalara başladığı ifade edilmiş. Diğer haberlerimiz Aşkabat yani Türkmenistan, Afganistan hükümet heyetini Türkmenistan'ı ziyaret etmeye davet etti. Bu şekilde haber servis ediliyor. Tacikistan'dan açıklamalar geldi. Hindistan'da Afganistan konulu toplantıya Tacikistan'ın katılacağı duyuruldu. Birkaç ülkenin ulusal güvenlik servislerinin üst düzey temsilcilerinin Afganistan'la ilgili toplantı kapsamında on Kasım'da Hindistan'a gideceği ifade ediliyor. Bu şekilde haber servis edilmiş. Hangi ülkeler katılacak derseniz Hindistan, Pakistan, Çin, İran, Özbekistan ve Tacikistan katılacak. Aslında işin özeti Pakistan da daha öncesinde bu toplantıya katılmıştı. Bu sefer de hamle Hindistan'dan geliyor. Doğal olarak Hindistan'da Pakistan'ı bu toplantıya çağırmıyor. Bunu da hatırlatalım. Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'nde Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis de Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski görüştü. Uluslararası sorunların uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler kararlarına saygı gösterilerek çözülmesi gerektiğine yönelik kendisi bunu uygulamayan Yunanistan, Ukrayna'ya tavsiyelerde bulunmuş oldu. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.